Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Doğru konuş. <laughs> Akrepler için.
Bili,
Ne haber aşkım benim?
ne yapıyorsun, iyi misin?
Niye yukarıya bakıyoruz ki?
Burada da olabilir, yanımızda da olabilir.
Değil mi?
Ya
Ben hiç gitmiş gibi hissetmiyorum bu arada ilginç bir şekilde. Geçen hatta yatakta uzandım, böyle yanımdaymış gibi düşünüp gayet normal sarılıp hissedip onun varlığıyla uyudum gibi oldu. Çok değişikti yani. Ama boş ver, biz akrep burçlarından bahsedelim. Bunun için hatta program yapalım. Evet, neler bekliyor Haziran ayında güzelim akrepleri?
güzel şeyler bekliyorum.
Değil mi ya? Bir güzel şeyler olsun.
Evet, yani akrepler için güzel bir süreç başlıyor.
Çok da...
Yani şimdi Venüs'ün 5 Haziran'dan itibaren, 4 Haziran'dan itibaren Dolunay'da 29 derece yengeçte bulunmasın. Venüs ile Neptün'ün balık yengeç hattında aktif bulunması akrep burçlarına biraz da para kazancı, mali kazançlar, maddi kazançlarla ilgili değerleri çok arttırıyor. Evet, bir borç alacak ilişkisinde yarıda kalmış bir hesabı kapatabilirsiniz. Almanız gereken bir parayı alabilirsiniz veya bunun karşılığında size bu paranın karşılığında değerli bir şey hediye edilebilir. Yani atıyorum vardır ya, bir borç karşılığında ev verilir, araba verilir veya başka bir şey verilir. Böyle kavramların çok olduğu bir süreçtir. Nagrasama'dır orada. Nagrasama dediğimiz, yani aslında Tibet'te Nagrasama dediğimiz bir hat var. Bu da ne biliyor musun? Birbiriyle alakasız olan kavramların ve konuların birleşip sana fayda sağlaması. Şimdi senin atıyorum işte bir çek borcun var.
Çok güzel.
O çek borcunu ödemek için bir başka kişinin sana borcu ödemesi gerekiyor. Bir başka kişi o borcu sana otomobille ödüyor. Sen de çekin sahibine diyorsun ki işte otomobili Satmayayım sana vereyim diyorsun, ödeniyor gibi gibi böyle değişik bir para kazancı, gelir gider, zincirlemeyle çalışıyor bu.
Zincirleme.
Buna önem vermek lazım ama tabii ki Mars Aslan'da ve Venüs Aslan'da bu kariyer hayatları ve aile hayatları ile ilgili konuları da biraz fazla yoğunlaştırıyor sevgili Akrep. Biraz ailenizle ilgilenmeniz gerekiyor. Yani aile, aile üyeleri, aile üyeleriyle ilgili konular fazlasıyla gündeme gelirken biraz da Mars'ın Uranüs'le beraber yaratacağı karelerden dolayı 21 ile 26'sı arasında kadın erkek ilişkileri, iş ortaklıkları veya evliliğinizle ilgili çıkabilecek ani gelişmelere karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Mars-Uranüs biliyorsun ani çatışma, ani beklenmedik olay, ani haber, ani gerginlik, dengelerin bir yandan bozulması. Uranüs böyle bir gezegen. Ve akrepler Uranüs'ü tam karşıdan yiyor Buğra, biliyorsun.
Doğru.
Yani ve o Uranüs çok acayip. Sen de yedin, ben de yedim. Yani biz ikimiz kovayız zaten. Uranüs'ün dibine kadar yiyoruz zaten biz. Bunun yanında da orada bazı dengeleri de bozabiliyor. Şimdi burada tabii ki ilişkiler ve ortaklıklar ki bir kısmı Venüs'ün de kuvvetli bir şekilde orada desteklemesiyle beraber, çünkü Venüs işte yaşayacakları yer daha güzel olacak, daha keyifli olacak, çiçekler gelecek, hediyeler gelecek, böcekler gelecek. Biraz daha fazla hediyelerin fazlasıyla olduğu 7'si, 9'u, 18'i, 21'i çevresindeki insanların ona biraz daha yoğun, daha ilgili, daha dengeli, daha güzel davrandığı bir süreç yaşayacak. Ama tabii ki baktığımızda genel süreç kolay değil. Şimdi neden genel süreç kolay değil? Çünkü Uranüs Boğa'da. Şimdi Uranüs Boğa'da olduğu için, Plüto da Kova'da olduğu için ne yapıyor? Uranüs Boğa, Plüto Kova, Jüpiter Boğa, Plüto Jüpiter karesi yaşıyor. Şimdi iş ve kariyer hayatında yani birazsa, ama bak o çok önemli, 22 Ekim, 23 Ekim, 24 Ekim denilen Akrebin ilk haftasında olanlar eşlerinin bir anda iş ve kariyer hayatlarında bir sonlanma olduğunu veya kariyer hayatlarında bir bitişin olduğunu veya kendilerinin kariyer hayatlarında bir döngüye, bir döneme doğru gitmeye çalıştıklarını, bunları filan çok yoğun görecekler.
Belki bazılarının dördüncü ev Satürn transiti hala devam ediyor. Yükseleni bilmiyoruz.
Bilemiyoruz ki bazılarının belki devam ediyor. Orada belki eşleri işlerini kaybetti. Belki kendileri işlerini kaybetti ve iş arıyorlar, bilemiyoruz. Ama her ne olursa olsun 8 Temmuz'dan sonra düzeltecek sevgiler.